Herkese selam arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Lan. Ne yapıyorsunuz? Evet, uzun zamandır video çekmediğimin farkındayım. Neden biliyorsunuz mu? Çünkü hani benim bilgisayar var değil mi? Hı hı. O yazın gelecek diye düşünüyordum. Bilin bakalım ne oldu? Teknik servise gitti. O yüzden bekleyeceğim. Yine. Merhabalar inekler. En son bir de uzun zamandır video atmamamın sebebi o bilgisayarın gelmesini bekleyecektim. Bilgisayara geçip öyle şey yapacağım. Lan sen ne yapıyorsun? Bilgisayara geçip öyle devam edecektim. Ama birazcık daha beklemem lazım. Yine. Of. Arkadaş çok uzun sürdü bu da ya. Dur, nerede? Müzik. Kapa müziği. Texture pack'imi değiştirme görebilirsiniz. Normal texture pack yaptım. Texture oğlum. Öldü. Hemen şöyle. En son böyle burada bırakmıştık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum çünkü canım aşırı az ya. Yemek yemem lazım. Dur şurada oturayım. İyi evi bulmuşum ben ya. Ne oluyor? Büyük bir sorun var. Büyük ihtimal arkadaşlar benim bilgisayar Lan oğlum ne yap? Benim bilgisayar arkadaşlar büyük ihtimal yaz sonuna kadar gelmez. Neden biliyor musunuz? Çünkü dönemin başından beri bekliyorum. Teknik serviste birazcık uzun sürüyor. Tamirciye götürenler bilir. Telefonlarını falan. O yüzden bir dönem daha beklemem gerek. Ya yeter ama artık ya. <laughs> Bana verin artık bilgisayarımı. Sıkıldım ben. Ben de sabır kalmadı. Neyse. MC'ye devam arkadaşlar. Şöyle yiyelim. Gel bakalım. Sen orada ne yapıyorsun? Gelme. Lan oğlum oyunum don. Sizi beklettiğim için özür dilerim arkadaşlar ama bu yüzden video atmıyordum. Yani bir de ya akşam mı? Niye akşam oluyor? Uzun zamandır işte o yüzden. Girme lan emme. Emme girme lan. Emme girme lan. Oğlum. Oğlum sen hayırdır? Yürü git ya. Lan oğlum sen ne yapıyorsun ha? Ha? Bunu hak ettin. Lan. Kuş mu lan? Yesin seni zombiler. Kaç lan. Ya arkadaşım senin bir sorunun mu var? Affedersin ama senin bir sorunun mu var? Yürü git ya. Allah Allah. Evet abi sen ne satıyorsun? Kötüymüş. Madene girmeyi planlıyorum. Arkadaşım. Ya bir dakika ya. Bir dakika. Bir tane taktik vardı. Onu yapacağım şimdi. Şöyle mi koyuyorduk? Aynen.
Lan bu böyle değil de galiba ama. Bir dakika arkadaşlar, hemen hallediyorum. Şöyle. Heh. Birazcık ters gibi durdu ama. Ya sıkıntı olmaz oğlum, ne olacak? Ortadan açarım. Yiyorsa şimdi gir lan. Yiyorsa şimdi gir lan. Yiyorsa şimdi gir lan. Hadi. Göreyim seni hadi. Yiyorsa gir lan. Yiyorsa şimdi gir hadi bakayım. Bir bak kullandım. Şurayı da kapatayım. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Aşağı kazmaca. Ben kaza koyayım. Arkadaşlar ben böyle bir yer buldum. Çok da kazmadım ama yani. Devam. Hadi bakalım. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Evet. Önümü göremiyorum. Ha şöyle ya. Bir dakika. Ben niye siyahım? Neyse boşver ya. Aa kömür. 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 Hadi bakalım. Yok. Yok ya, gerek yok oğlum. Kömür madenine ne? Arkadaşlar şimdi size unuttum lan, neydi o? Sihirli şeyler yapacağım, hadi bakalım. Oo, oo, arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar. Ha, tamam. Düzeldi arkadaşlar. Kesinlikle yaratıcılığa geçmedim. Şöyle kazmamı alayım. Benim niye bu kadar odunum var? Benim taşım varmış ya. Koy şunu şuraya. O lapis. Çubuk. Ben ya ver şunu.
Hadi bakalım. Şimdi neyi yapamayayım görelim. Şöyle taş kazma. Taş kılıç. Ve son olarak taş balta. Kolaydı. Benim meşalem varmış ya. Ben niye açtım? Devam. Dur sula. Oo! Ciddi. Ciddiyim. Kesinlikle ciddiyim. Su lazım. <laughs> Su. Su verin lan. Kaç FPS alıyorum ben? Aha su. Koş. Koş. Clutch yapacağım. İyi izleyin arkadaşlar. İyi izleyin. Oo. Bu birazcık uzun sürebilir. Bana kesin nasıl bir Minecraft oyuncusu diyorsun diyorlar. Aa yaptım. Bana kesin nasıl bir Minecraft oyuncususun diyor olabilirsiniz. Size hak veriyorum. Ya var, bağırma canım, canım kuşum, bağırmazsan sevinirim. Videodayım. Ve arkadaşlar fark ettiğiniz gibi daha sakinim artık. Ya oğlum. Hadi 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 hadi. Lan oğlum ESC'ye basma. Arkadaşlar biliyor musunuz ne yapacağım biliyor musunuz mu? Aşağıya bakıyorum. Aa bir dakika. Oha görebiliyorum lan. Bu nereden çıktı? Hadi bakalım kesin mağara vardır. Diyorum ve bedrock'a kadar iniyorum değil mi? Birazcık şöyle de kazalım ya. Amele gibi çalışma part 1. Arkadaşlar birazcık kazdım tamam mı? Şurası şu delik görüyorsunuz. Yuppi. Aha su.
Değil mi? Bu ne lan? Ham demir bloğu değil mi ya bu? Bu nadir bir şey diye biliyorum. Harbi nadir. Ama ne işime yarayacak oğlum? Burada kesin öleceğim. Bir dakika elmamdan yiyeyim. Bu oyuna niye yeşil elma eklemediler ya? Ben yeşil elmayı daha çok seviyorum. Bence yeşil... Bu ne oğlum? Bunu sansürlemem gerekecek. Şöyle sansürümüzü atalım. Şöyle. Bunu görmediniz arkadaşlar. <clears throat> Altın. İşime yaramaz. Piglinlerle trade yapmayacağım. Aa, lapis. Lapis alıyoruz arkadaşlar. Ezan mı okunuyor? Love. Ben suyu takip edeceğim. Su hayatımızda en önemli şeydir çünkü. Bu ne ya? Su beni yaktı. Evet, bunun şey olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. İkide bir zombi sesi duyuyorum. Bir de buradan redstone çıktı. Hiçbir işime yaramaz. Çünkü ben redstone'cu değilim arkadaş. Ben obsidian kolaydı. Ya arkadaş bu ne biçim merdiven? Su merdiveni. Çık yukarı. Çıkar mısın yukarı? Yukarı çıkabilir miyim? Affedersiniz. Hadi bakalım, bismillah. Aa, buradan geliyordu demek ses. Bir dakika lan. Elmas vardı orada. Hayır, ölmeyeceğim. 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 Öldü. Tamam. Güzel.
Ye, ye patates ye. Ya oğlum nasıl doyurmadı beni o? Elmas, elmas, elmas. Ya sinek. Bir dakika benim anam anam yürü git. Aha. Ben kendime güvenli bir yer yapsam güzel olacak. Şöyle. Şöyle meşale koyayım. 4 tane demirim var, güzel. Bir tane de ham demir. Bu meşaleyi moblar doğmasın diye koydum. Evet, çok mantıklı. Odunum. Arkadaşlar bakın yine sihirli şeyler yapacağım. Oo. Oo, ey, hadi bakalım. Bana bir sürü demir meşe ver. Arkadaşlar harbi verdi ya. Oo, verdi arkadaşlar ya, kesinlikle. Bakın kesinlikle yaratıcıya geçmedim arkadaşlar ya. Arkadaşım şunu şuraya koyalım. Çünkü buraya koy, şuraya alayım demirleri. Şimdi oha tam yetiyor. Galiba. Aynen tam yetiyor. Hatta bir tane artıyor. Koy şuraya. Hadi bakayım. Kömürüm yok. Ama meşem var, hadi bakayım. Yiğit ne yapıyor? Arkadaşlar şu an kuşum bir şeyler yapıyor. Şuradan alayım şunu. Tüylerini yolmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor anlamadım.
Hadi hızlı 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 hızlı. Average Minecraft player, hadi bakayım. Kalkan yap şöyle. Ne yapsam? Demir kılıç yapmayacağım. Çünkü neden olmasın? Ben onun yerine zırh parçası yapacağım. Çünkü daha mantıklı. Kaç dakika oldu? Oha, 18 olmuş. Bekleyin biraz. Evet arkadaşlar. Demirlerimiz pişti. Lan oğlum dur. Lan oğlum. Alayım şunu. Kır şunu. Zırh yap. İlk önce küçüklerden başlayayım. Yo. Aynen, ilk önce büyüklerden. Lan oğlum bir tane yaptım ya. Elmas, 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 elmas. Hadi bakayım. Lan. Lan oğlum ne oluyor? Multiplayer oynamıyorum. Single player oynuyorum. Hadi bakayım, 5 tane elmas. Yes be. Ben nasıl yukarı çıkacağım? Redstone. Birazcık gezineyim ya. Ya da benim keep inventory açık mıydı bir dakika? Tamam, açıkmış. <clears throat> Evet, 5 tane elmasımız var. Şu an akşamın lan oğlum şu an akşamın 10'u ve ben aklıma video daha yeni geldiği için şimdi çekiyordum. Çektim. Ya oğlum kafam karıştı, bir dakika.
Ya akşam akşam kafamı çalıştırmak istemiyorum ya. Öf. Ya bir su. Aha. Hangisini yapsam? Bu kaç tane istiyor? 5. Bu 4. Bunu yap. Bir tane elmasım var en azından. Koy. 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 Pratik. 4 tane yaptım şöyle. Ya oğlum bir sus. Şunu şöyle koyabiliyor mu lan? Güzel. Dekorasyon arkadaşlar yok. Bunu başka yerde kullanacağım. Sandık. Yok. Alayım bunu. Evim sandıkla doldu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oo. Şöyle bir tane fırın. Oyunum donuyor. Oyunum niye donuyor? 60 FPS alıyor. Ben ne yapacağımı unuttum oğlum. Saksıyı koy. Aha mavi çiçek. Alayım onu ben. Teşekkürler. Koy şuna. Bir tane daha mavi çiçek var mı acaba? Boya yapacağım da. Çek. Arkadaşım. Ya bir tane çiçek ya. Neresi zor lan? Aha gördüm. Gördüm. Şahin gibi gözlerim var. Bakın. Aa, demir golem varmış ya burada. Ben öldürdüğümü hatırlıyorum. Oha. Mavi çiçek. Alayım seni. Kaç.
Allah. Blok da almadım ki arkadaş. Ben niye direkt eve koştum ya? Ha bu gelmiyor ki zaten, dur. Şöyle 3 blok alalım. Neredesin lan? Yiyorsa gel. Gel lan. Gel lan yiyorsa. Hadi. Hadi bakalım. Ben baltamı kullanacağım bu sefer. Öl. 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 Hadi. Öl artık. Hadi be. Ölsene. Öl. Öl. Heh, öldü. Hadi bakalım. Alalım bunu. Bahçede tekrardan bitirelim birinci bölümdeki gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kaç dakika oldu lan? 25. Bunu 25 dakika izleyebilir misiniz bilmiyorum ama birazcık fazla sıkıcı oldu gibi. Her neyse, izlerseniz de sağ olun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoyu editlemeyeceğim. Zaten çoğu videomdaki gibi editlemiyorum. Editleyecektim. Editlemeyeceğim. Neden? Çünkü saat akşamın 10'a 40 geçecek şimdi. 10'a 37 geçiyor şu an. O yüzden hadi bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.